Evet, selamlar arkadaşlar. 11 Ocak 2023 Kore yama notlarına hoş geldiniz. Bugün Kore notlarında güzel tatlı içerikler var. Global Lab'den gelmiş şeyler. Birazdan göreceksiniz. Çok detaylı anlatmayacağım gene. Her zamanki gibi globale yönleneceğim. Globalde daha güzel anlattığı için. O yüzden merak ediyorsunuz. 6.01.2023'ü izleyebilirsiniz arkadaşlar. Evet, bugün Kore notları biraz değişik. 1.7 GB'lık bir yama var. Önemli olay şu. Global Lab'de anlattık. Artık aileye bağlı direkt bir inci diyorum pardon. Gümüş sistemi olacak. Karakterlerinizin, deponuzun hepsinin ayrı bir gümüş değeri olmak yerine direkt aileye bağlı tek bir para birimi olacak. Artık hepsi birleşti. Ama merkez pazar buna dahil değil. Keşke onu da entegre etselerdi. Bence çok daha iyi olurdu, güzel olurdu. Keşke öyle yapsaymış ama yapacak bir şey yok. İnş bir gün onu da getirir. Belki bir yıl sonra da onu da getirilir. Bilmiyorum, bence merkez pazarla da entegre olsa çok daha basit olur. Yani direkt şunu kullanalım abi tüm ailede. Çok basit yani. Neyse. Özetle artık herhangi bir karakter şunları kullandığınızda, yani oyundaki neredeyse tüm içerikleri kullandığınızda direkt ailenizin gümüşüne karakterinizin bakmıyor. Bu direkt aile gümüş olacak. Depo hangi neyi açarsam orada aynı para geçiyor. Tabii bizde yok, o yüzden bizde farklı. Bize de bir hafta gelecek ama. Evet, Warrior. Geçen hafta globalde gelen Warrior buff'ları ne yazık ki oyuna geldi. Warrior bufflanıyor. Korkun, kaçın. Aynı şekilde gene beklenmeyen ve istenmeyen Sorcerer buff'ları da geldi. Hem de uyanışa. Geç, geç, geç. Fixer vesaire. Bunların bir kısmı bize de geldi. Onun dışında Sage aktarımı dehşet derecede fazla PvE buff'ı geldi. Bazıları PvP'de çok kullanışlı, bazıları PvE'de çok kullanışlı. Ama PvP'de tam bir canavar olacak. Çünkü özellikle şu Chain Rift'in pardon, Chain Rift değil. Neydi lan o? Ha. Riftling. Şu nefes harcama oranı %50 düşmesi dehşet bir buff. Bayağı bir mobil tekecek. Ben korktum aktarım Sage'den. İşte Fixer geldi. Bu sayede buff gelmedi devam ediyor zaten OP char. Fixer gelmedi ama buff lazım mı? Ayrı konu. Onun dışında iksir fiyatları birazcık daha yükseldi. Herhalde birazcık zarar ediyordu kimyacı. O yüzden bunu yükselttiler. Bununla alakalı aslan kanı kullanma olayı vardı. Ayı kanı yerine iksirde. O 2 istiyordu, artık 1'e düşürdü. Aynı şekilde akrep kanı kullanabiliyor tilki kanı yerine. Onun da kullanımı 2'den 1'e düşürüldü. Fiyatları da böyle iksirlerin yükseltti. Hepsi değil bu arada, bazı yükseltildi. Yani genelde çok sıkıntı olacak bir şey ben görmedim. Çok absürt bir şey değil. Hala alınır. Hala worth tabii ki.
Hı hı. Peki vagon satış fiyatı 1.3 milyon. Çok önemli değil. Marnie. Marnie'nin gizli diyarı, yani bu bir saatlik kasma oluyor arkadaşlar. Thornwood'a, yani 250 AP'lik şu ahiblere geldi. Ahibler diyoruz biz genelde biliyorsunuz. Şuraya geldi sonunda. Hayırlı olsun. Onun dışında sohbet sıfırlaması tarihi yaklaşıyor. Renkli title'ları alacak insanlar. Hayırlı olsun. Bana da zorla kastıran Ali ve Non-Canonical'a buradan selamlar. Zorla title veriyor adamlar bana. Cadının oradaki canlanma şeyi değişmiş. Önemli değil. Şu fixler bize de geldi. Geç. Binek. Bu güzel olmuş. Ödünç alınan atı direkt bir NPC ile konuşarak, bu ahırcı NPC ile konuşarak direkt geri iade el şey yapılmış. Aa, pardon pardon, bu gezgin atı değil. Okey, pardon, düzeltiyorum. Bu şey at kiralama olayı vardı ya başka oyunculara. Bunu kiralama olayı şey yapılmış. At üzerinde değilken NPC konuşuyorsunuz. Atı direkt geri iade edebilecek şekilde güzel şey gelmiş. Arayüz gelmiş. Güzel olmuş. Güzel bir değişim. Okey. Bu kadar. Onun dışında arayüz değişimi bize de geldi. Maigo geliyor vesaire. Görseli. Hı hı. Easy cheat resmi değişmiş. Aha. Aa, yüklenebilir wallpaper eklemişler. Okey. Ben bunu indiririm. Onun dışında mailde şu silme olayı bize de aynısı geldi. Geç. Okey. Marnie Web'e ne gelmiş? Ha şey. Fix gelmiş. Tamam, önemli bir şey değil. Ben yeni müzik sandım ya. Hı hı. Geç geç geç, önemli değil. Okey. Optimize diyalog performans. Şüpheli. İş öyledir. Sistem bu neymiş? Ha, bu guild katkı puanı. Biliyorsunuz guildlerde bulduğunuzda bir tane şöyle katkı puanı sistemi vardı. Nerede lan? Ha, şu activity puanı. İşte ne yaparsanız, işte level kassanız da alıyorsunuz, görev yapsanız ekstra fazla alıyorsunuz falan filan. Kendi yaptığınız şeylerde de alıyorsunuz falan. Bunun yanına farklı bir sistem daha geliyor arkadaşlar. Guild liderleri ayrı böyle sistem ayarlayıp puan verebilecek. Onun için katılım yaptığınızda otomatik bir form dolduracak. Bu formla daha sonra payoutlarken otomatik işlenebilecek bir sistem geliyor. Çok güzel bir sistem. Ben bunu globalde daha detaylı anlattığım için sizi oraya yolluyorum. Üzgünüm. 6.1.2023 izlerseniz detaylı görürsün. Çünkü orada daha düzgün çevirilerle, daha güzel açıklamalar, daha güzel resimlerle vesaire hepsini anlattım. Oraya bakabilirsiniz. Bir de yeni bir sekreter pozisyonu geliyor. Bu şey işlerini yapsın diye, katılım işlerine falan baksın diye. Güzel olmuş. İyi olmuş. Hı hı. Manuel ayarlanabiliyor. Tabii illa otomatik zorunlu olmakta değilsiniz vesaire vesaire. Geç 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 geç. Düzeltmeler, değişimlerde de önemli bir şey görmüyorum.
Yani çok önemli bir bahsedecek bir şey görmüyorum. Okey. Bugün Kore notları böyleydi arkadaşlar. Videonun linkini bana Twitch linkimi unutmayın. Daha detaylı sorunuzu oradan sorabilirsiniz. Onun dışında tabii ki YouTube'daki videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, kanala abone olmayı, arkadaşlarınıza yönlendirmeyi unutmayın. Dediğim gibi Kore notlarının çoğunu her zaman böyle geçiyorum. Direkt Global Lab'de daha detaylı anlatacağım. Global Lab videosunu izleyerek burada gelen hızlı hızlı geçtiğim kısımlara bakabilirsiniz. Hepinize izlediğiniz için teşekkürler. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.